İstanbul'un en yeşil ilçesi Başakşehir, birbirinden güzel parkları ve millet bahçeleriyle bayram tatilini İstanbul'da geçirecekleri bekliyor. Eşsiz doğasıyla ailenizle keyifli vakitler geçirebileceğiniz Şamlar Tabiat Parkı. Çocuklarınızın eğlenceli vakit geçirebileceği, sizlerin de şehrin içerisinde nefes alabileceğiniz millet bahçeleri. Yeşilin ve mavinin farklı tonlarının bir arada olduğu Bahçeşehir Gölet. beş yüz elli bin metrekarelik alanıyla ailenizle birlikte güzel vakit geçirebileceğiniz Sular Vadisi. İstanbul'un en nefes alan ilçesi Başakşehir, bayramda bir başka güzel.